Hoş geldiniz.
Arkadaşları tarafından yeniden düzenlenerek eğitim öğretime hazırlanan sınıfımızın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Yapılan çalışmalarla ilgili bilgi vermek üzere Okul Aile Birliği Başkanımız Hülya Demirtürk'ü konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok memnun olduk sizi burada görmekten. Ben Hülya Demirtürk, daha önce burada 3 tane çocuk okuttum. Uzun yıllar sonra tekrar okula yolum düştü <laughs> ve kendimi böyle bir çalışma içerisinde buldum ve çok memnun oldum. Sınıfımızı düzeltmek üzere bir karar aldım. Bunda da bana yardımcı olan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ailem, mahalle esnafım, kardeşlerim, okul aile birliğim, hepsine çok teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bizi çok onurlandırdınız. Teşekkür ediyoruz. Bu boya konusunda bana yardımcı olan bir abimiz var. Ben onu da onur etmek istiyorum. Kendisi devlet hastanesinde hemşire, yoğun bakımda. 3 gün boyunca geldi, gece yarısına kadar bize boyamızda yardımcı oldu. Ona da bilhassa teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun eşiyle birlikte. İsmini unuttuğum varsa herkesten özür diliyorum. Emeği geçen çok insan oldu. <laughs> Teşekkürler.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürüm, Sayın MHP İlçe Başkanım, değerli davetliler, basınımızın saygıdeğer mensupları. Ben okulumuz hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Okulumuz 1975 yılında 5 derslikli barakayla eğitim öğretime başlamıştır. İhtiyacın çoğalmasıyla birlikte 1990 yılında 12 derslikli ana binamız yapılmıştır. Daha sonra eğitim öğretimin zorunlu olmasıyla birlikte 6 derslikli ek bina yapılmıştır. Toplam şu anda 18 dersliğimiz bulunmaktadır. Okulumuzda 21 öğretmen, 2 idareci, 2 hizmetli personel olmak üzere 25 personelle çalışmaktayız. Toplamda 322 öğrencimiz bulunmaktadır.
Bu sene velilerimizin talepleri doğrultusunda sınıflarımızı yenileyelim dedik. Sınıfın bir tanesinden başladık. İnşallah bundan sonra velilerimizin desteğiyle senede bir iki tane sınıf yenilersek okulumuz diğer okullardan seviyesine çıkacak, daha ileri gidecektir inşallah. Ben geldiğiniz için Sayın Kaymakamımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Sayın Başkanımıza, siz davetli kıymetli misafirlerimize, basınımızın değerli mensuplarına teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunarım efendim.
Gelin arkadaşlar. Gel müdür bey. Müdür bey gelin. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz çocuklar?
Sayın Kaymakamım, öğretmenimizin güzel bir uygulaması var. Bunlar günlük değişiyorlar. Bir sonraki gün bunu alıyor, yenisini koyuyorlar buraya.
Öyle mi?
Bu şekilde hijyenini bu şekilde dikkat etmiş oluyorlar.
Geldiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir aylık, 1,5 aylık bir projenin içindeyiz. Yapabilir miyiz düşüncesiyle yola çıktık ve hayal ettik. Hayalimizin sonucunu da bu şekilde çocuklarımıza en güzel şekilde armağan ettik. Gerçekten uzun zaman aldı ama sonucu çok mutluluk verici bir çalışma oldu, bir proje oldu. Ben öğrencilerimin her şeye layık olduğunu düşünen bir öğretmenim. Her ne kadar bugün küçükse bu çocuklarımız gelecekte geleceğin büyükleri olacaklar, yarınların büyükleri olacaklar ve ülkemizin en iyi insanları olacaklarına inanıyorum. Bunu yaratabilmek ve bunu oluşturabilmek adına da bu çocukların ufkunu şimdiden açmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizlerin de bildiği gibi Ereğli'nin Kenar Mahalle Okulu'yuz. Adı üstünde biraz olumsuz fikirler var. Hülya Hanım'la ve biz öncelikle bu sınıftan başlayarak okulumuzun Dikmen ve Kenar Mahalle algısını yıkmak istedik. Ve bunu da ilk adım olarak başardığımıza inanıyorum. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum verdiği desteklerden dolayı, inancından dolayı ve bu kadar bu çalışmaları gerçekleştirdiğinden dolayı. 2 aylık bir proje ama yaklaşık 15 gündür geceli gündüzlü saat 8'lere 9'lara kadar burada emeğimiz geçti. Sadece kendisi değil, aile bireyleri Rahman Bey, Artı Yapı İnşaat oğlu olan Oğuzhan Bey ve bunun yanında daha nice mahalle esnafımız duyarlı davrandılar, bizlere ellerini uzattılar. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Keselerine bereket diyorum.
Ben inandım ki, gördüm ki istedikten sonra, hayal ettikten sonra hayallerin gerçekleşebileceğini görebildik diye düşünüyorum. Ve okulumuzun da böyle bir yönetim kuruluyla ve böyle bir idarecileriyle ve böyle bir öğretmen kadrosuyla daha güzel yerlere gelip Dikmen algısının, kenar mahalle okulu algısını yıkıp güzel şekillerde ismini duyurabileceğimize inanıyorum. Ve ben kuzucuklarıma güveniyorum. Gelecekte inşallah ülkemizde çok güzel yerlere geleceklerdir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Emek vererek sınıfımızın bütün badana boya işlerini yaptı. Ellerine, emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun kaymakamım biraz yani
Emeklerini esirgemedikleri için başta Hülya Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizin gibi yani. Umarım beğenirsiniz.
Ne demek? Çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz, çok sağ olun.
Sonra Soner Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Bir dakika dur, bir dakika. Şunu az şöyle kenara geçelim. Bana bakalım. Tamamdır.
Bu da mobilya işimizi karşılayıp bütün manevi maddi desteklerini verdikleri için Artı Yapı İnşaat'a teşekkür ediyorum.
Oğuzhan gelemedi, evet.
Onun yerine Rahman Bey'e teslim edeyim.
Müdür beye verir misin? Müdür bey, hayır hayır.
yok başkanım, ben zaten almayacaktım. Hak etmedim.
Müdürüm hayır, bu biraz torpil oluyor.
<laughs> Yok, hayır, hayır. Bu
Şöyle oluyor. Türkiye'yi sıcak ettiniz.
Kartlar, teşekkür kartları.
Sayın velilerimiz, sayın misafirlerimiz tekrardan hoş geldiniz. Sizleri aramızda görmekten gerçekten çok mutlu olduk. Ben bu sınıfı yenilerken size sürpriz olmasını istedim. Onun için bazılarınıza haber vermedim. Kusura bakmayın bunun için. Siz ve çocuklarımıza hediye etmek istedim bu sınıfı. Ben bu yola çıkarken ilk fikrimi Fahriye Hanım'a açtım. Daha sonra Müdür Bey'e açtım. Kendileri de bana destek verdikten sonra evde istişare yaptım oğlumla beraber. Onlar da heyecanlı bir şekilde ertesi gün geldiler, sınıfa baktılar. Yeni genç iş adamları bunlar. Ortakları var, Artı Yapı İnşaat. Sonra bana destek vereceklerini söyleyince tabii ben heyecanlandım. Hemen bir meblağı da elime getirince ben projeye başladım. Çizimlerini yaptım dolapların filan. Fahriye Hanım'la birlikte kararlaştırdık. Ve bu süreç böyle devam etti. Ondan sonra mahalle esnafından destek gördüm. Sağ olsunlar hepsi de. Ben hepsine teşekkür etmek istiyorum. Artı Yapı İnşaat'a teşekkür ediyorum ortaklarıyla beraber. Toprak Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Stor ve perdelerimiz için. Şerife Aksoy Hanımefendi'ye teşekkür ediyorum. Tekrardan stor ve perdelerimiz için. Bunlar sadece bu sınıf için geçerli değil. Yönetim kurulu odamız için de bazı yenilikler yaptık. Oraya da yardımları oldu. Mahalle esnafıma teşekkür ediyorum. Boyayı karşılayan Balcı İnşaat'a, mahalle esnaflarımızdan Üzeyir Doğan Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum. Beni hiç kırmadılar. Ne dediysem hemen yaptılar. Çok sağ olsunlar. Biz de gördüğünüz gibi sınıfımızı onlarla birlikte düzeltmiş olduk ve ben yeni tanıştığım abim olan Soner Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi Devlet Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde hemşire. Bu kadar stresli bir işten 3 gününü ve gecesini bize ayırdığı için eşiyle birlikte kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Bu güzel sınıfı meydana çıkardık. İnşallah bunun devamını ben siz velilerimizle birlikte yapmak istiyorum. Diğer sınıflara da birlikte yapmak istiyorum. Bize destek verirseniz seviniriz. Aile yönetim kurulumuzu da kurmuş olduk. Salonumuzu hazırladık. Sağ olsun müdür bey bize salon tesis etti. Çok güzel oldu orası da. Ben sizi her zaman aramızda görmek istiyorum. Genç velilerimiz çok var. Çok aktif olacak velilerimiz var aramızda. Bize destek olursanız sevinirim. Ben önce size söylemedim ve sınıfı size hediye etmek istedim. Ama bundan sonrasını sizinle birlikte yürümek istiyorum inşallah. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben bu arada Sayın Müdürümüze de çok teşekkür etmek istiyorum. O da gece yarılarına kadar bizimle birlikte matkap elinde bayağı güzel yani inşaat işleri yaptı kendisi. Fahriye Hanım hasta halinde gerçekten çok güzel işler yaptı. Sınıf annelerimizin bazıları çok güzel hijyenik bir şekilde bizimle birlikte sınıf temizledi. Defalarca temizledik sıralarımızı. Hatta değiştirmeyi düşünüyorduk. Öyle ki vazgeçtik değiştirmekten. Şimdilik böyle devam etsin dedik. İnşallah ileride onu da düşünüyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz kaldı. Bunları da yapacağız inşallah. Ve amacımız diğer sınıfları da bu hale getirmek. Bana bu konuda yönetim kurulu olarak destek verirseniz çok sevinirim. Lütfen bundan sonra birlik olalım, beraber olalım ve okulumuzu hak ettiği yere doğru taşıyalım. Öğretmen her yerde öğretmendir. İnşallah herkes tercih olarak okulumuzu tercih eder bundan sonra. Yani okula çocuk getirmekten korkmazlar diye düşünüyorum. Çünkü biz yanlarındayız. Müdürümüz, öğretmenlerimiz çok saygıdeğer insanlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bize yardımlarından dolayı yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ayaklarınıza sağlık. Tekrardan bizi bugün yalnız bırakmadınız. Sağ olun.
Çocuklara ikram edin, bırakın onu alırsınız. Bir de uğraşmayın.
Şunları ben alayım. Bakın size şimdi bir şeyler getireceğim ben.
Oğlum maskeyi tam takar mısın? Maske.
Biz bunları ikramları yapalım, çocuklar gönderelim.
Tamam. Evet.